Gecko kertenkelesinin ayaklarında başka hiçbir canlıda bulunmayan çok güçlü bir yapışma sistemi vardır. GEKONUN mucizevi yapışma sistemi ise hiçbir kimyasal içermez. Yani ayakların altında tutkalımsı bir madde yoktur. Üstelik hayvanın ayaklarında vantuz benzeri bir yapı da mevcut değildir. Araştırmalar, GEKONUN ayaklarındaki mekanizmanın üstün bir mühendislik örneği olduğunu ortaya çıkarmıştır. Gerçekten de bu küçük sürüngenin ayak yapısı tırmanmak için tasarlanmıştır. Portland'daki Lewis Clark Lisesi'nden çevre fizyoloğu Keller Autumn ve California Berkeley Üniversitesi'nden biyomühendis Robert Full tarafından kurulan ve Massachusetts I C Robotics tarafından desteklenen bir ekip, GEKONUN nasıl tırmandığını mikroskobik açılardan incelemişlerdir. Elde edilen sonuç bizlere bilimin gelişmesi sayesinde açığa çıkan bir yaratılış harikasıyla karşı karşıya olduğumuzu göstermiştir. GEKONUN ayaklarında belki de sadece nükleer fizikçilerin haberdar olabilecekleri bir kuvvet mevcuttur. Yapışmayı sağlayan faktör, ayakların altında bulunan çok sayıda mikroskobik tüycüktür. GEKONUN tek bir ayağında yaklaşık iki milyon kalın tüy vardır. Bu kalın tüylerin her biri bir ağacın dallara ayrılması gibi çok daha minik bin tane tüycüğe ayrılır. Böylece GEKONUN ayağındaki tüycüklerin sayısı iki milyara ulaşır. Bir insanın kafasındaysa ortalama yüz bin adet saç teli vardır. Eğer saç tellerimizin sayısı Gecko'daki tüycüklerin sayısına eşit olsaydı, tüm bu saçlar ancak futbol sahası büyüklüğünde bir alana sığabilirdi. Tüycüklerin bu kadar çok sayıda olması, kertenkelenin yüzeylere yapışması için özel olarak tasarlanmıştır. Eğer sayıları az olsaydı, kertenkele yüzeylere yapışamazdı. Çünkü tüycükler, kertenkelenin bastığı yüzeyle hiçbir boşluk bırakmayan bir temas sağlar. Uzmanlar bir GEKONUN tam yüz yirmi kiloluk yapışma kuvveti oluşturduğunu hesaplamışlardır. Bu durum, yetmiş beş kiloluk bir insanın doksan tonluk bir kuvvetle tavana yapışabilmesi anlamına gelmektedir. Eğer bir insanın elinde GEKONUN ayaklarındaki sistem olsaydı, hiçbir tutunma yeri olmayan bir tavana avuçlarıyla yapışarak dokuz tonluk bir kamyondan tam on tanesini taşıyabilirdi.
Gekonun ayaklarının yapışmak için özel olarak tasarlandığı açıktır. Yapışmada kullanılan tüycükler tam olması gereken sayıda ve tam olması gereken yerdedir. Elbette bu mükemmel tasarım ne doğanın ne de gekonun eseri olabilir. Şüphesizdir ki bu yaratılış göklerin, yerin ve ikisi arasındaki tüm canlıların yaratıcısı Yüce Allah'a aittir.